Kaynakta olan insan. Kaynakta olan insan merkezine dönmüştür. Huzurdadır artık o ve ışık koyuluklarını bedeninde kodlamış, hak etmiş ve dünyada yaratım katmaya başlamıştır. Yaratıma kattıkları yarınlardır. O anın içinde huzurludur ve bilir ki an tüm zamanları kapsayan bir sonsuzluktur. Geçmişini hak etmiştir o. Geçmişin tüm deneyimlerini hazmetmiş, tüm yaşam boyutlarındaki birleşenleriyle bütünleşmiş ve geleceğini muktediriyetle yaratan olmuştur. Yaşamın her alanında sorumluluğunu alandır o. Sorumluluğu egodan bağımsız olan öz gücünü devreye sokmak adına alır. Öz güç Rahman'ın gücüdür, tanrısal güçtür. Bilgileri özümsemiş, ışığın gücünü çekerek yüreğinde kodlamış ve bu bilgilerin ötesine geçerek yüreğini okumaya başlamıştır. Okuduğu sonsuzluktaki kayıtlarıdır. O ölümü ve doğumu olmayandır. Her anda ve her zerrede olandır. Ama her şeyden önce bedeninde var olandır. Bedeninde olmak toprakla bir olmaktır. Beden dünyadır. Beden hep söylenildiği gibi öldüğünde bırakılacak basit bir giysi değildir. Beden insana verilmiş çok özel bir araçtır. Bu araçta kainatın bilgisi saklıdır. Kaynakta olan insan bilinç kodlarını açarak o bilgilere ulaşmasını bilir ve ışığın teknolojik kodlayıcı özelliğiyle bu bilgileri dünyaya kayıtlar. O bir şey istemez, dillemez, yeri geldiğinde muktediriyetle oldurur. Muktediriyeti hak edişindendir. Yaratımla ilgili hiçbir şüphe taşımaz. O attığı her adımı bütün adına atar. Her eyleminde bir zerafet ve güç vardır. Kimseyi kırmaz, bilir ki kıran kırılır. Ona kötü davrananları muktediriyetle kontrol eder ama hırs, kin ve kızgınlık beslemez. En ufak bir niyetinde onları kırabileceğini ve buna muktedir olduğunu bilir ama nefsine yenilmez, buna izin vermez. Bilme halini yaşar. Bu eminlik hücresel düzeyde onda kayıtlı olan tüm bilgilere ulaşabilmesindendir. Şüphe barınmaz burada. Bildiğini diller ve etrafını olumlu bir şekilde etkiler. Etki alanı çok güçlüdür ve bu alana girenler de değişmeye ve dönüşmeye başlarlar. Görevli olduğunun idraki içinde uykusunda da çalışır ve her daim uyanıktır aslında. Yıldızların ışığını dünyaya indirendir. Işık varsa huzur vardır. Huzur düzen ve kontrolle olmaktadır. Kontrol öncelikle kendinde kontroldür. Her ne iş yapıyor olursa olsun bunu görev bilinciyle, aşkla, şevkle, insanlık adına yapar ve Hakk'ın huzurunda olmanın kendinde var olmak olduğunu bilir.
Ailesini ve nesilleriyle birlikte dünyada kontrolünü kurmuştur. Biyolojik ailesiyle tam bir bütünlük ve bağ içindedir. Hiç kimseyi tartmaz ve yargılamaz. Bilir ki herkes kendinden öte kendisidir ve odur. Şerri kontrol eder ve şerrin içindeki iyiliği kodlar, yaratıma kayıtlar. Bu şekilde büyük kötülüklerin önlenmesinde aktif görev alır. Ses ilmini bilir. Ses ilmi, sesin teknolojisini kullanıp ışıkla birleştirmek ve yürekten sesleşmektir. Yürek mahrektir, küresel zamandır. Zaman sonsuzluklarından sesleniştir bu. Bütünün seslenişidir. Nefes ilmini bilir. Nefes ilmi alıp verdiğin nefesin çok ötesindedir. Bu girdapların derinliklerine girmek, oradan inci tanelerini çıkarmak ve nefesle tekrar Rahman'da ışık koyuluklarına girmek, bu inci tanelerini ışıkla kodlamak ve dünyada yaratıma katmaktır. İnci taneleri karanlıkta saklı bilgilerdir. Oraya girmek nefesle olur. Korunma talebi olmaz onun. Koruyan, kapsayan ve kucaklayandır o. Melekler de dahil olmak üzere hiçbir yüceliğe sırtını dayamaz. Herkesle ve her şeyle birleşendir, bütündür.
Harika, çok güzel. Gurur duyuyorum.